Gençler selam. Bugün şahane bir ders yapacağız sizlerle beraber. Yine sekizinci sınıfın matematik dersi birinci dönem birinci sorularını çözeceğiz. Ee, dikkat edelim, bugünkü dersimizde, bu soru çözümümüzde e, bazı ufak notlar vereceğim sizlere. Sınavda işinize yarayacak türden. O nedenle videoyu atlamadan e, bütün soruları ayrı ayrı dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada kaçırabileceğiniz en ufak bir bilgi sizin yazılınızda bir soruyu çözememenize ve düşük notlar almanıza sebebiyet verebilir. Bunun olmasını istemiyoruz. O nedenle dikkatli bir şekilde atlamadan bütün soruları tek tek inceleyiniz bakalım. Şimdi birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda verilen sayı çiftlerinden hangileri aralarında asaldır diyor. Aralarında asal nedir? Öncelikle onu bir hatırlayalım. Şurada bir kısa tanım ile. Aralarında asal olabilmesi ortak bir dışında yazalım. Hatta onu da yazalım. Bir sayısı dışında dışında hiçbir ortak böleni böleni olmayan sayılardır. Bak, notumuzu aldık. Sizler de böyle bir not defteriniz varsa ya da blok notlara yazıp çalışma masanızın üzerine asabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyorum. Aralarında asal olan ifadeleri alacağım. yirmi beş ve otuz iki sayılarını vermiş. Bunların ortak bölenleri var mı? Ayrı ayrı inceleyeyim sizin için. yirmi beşin bölenleri için ne deriz arkadaşlar? Şöyle bir ok çizelim. Hocam yirmi beşin bölenleri bir olur, beş olur, yirmi beş olur. üç tane var. otuz ikinin bölenlerine bakıyorum. Hocam bir olur, iki olur, dört olur. Şunu güzel yazalım. bir, iki, dört. Hocam sekiz olabilir, on altı ve otuz iki olur. Aralarında hiç ortak olan bir bölen var mı ya da çarpan? Yok. Dolayısıyla bu ifadeler aralarında asallardı. Direkt A şıkkında vermiş ama diğerlerini incelememize gerek var mı? Mesela kırk sekiz için hocam bölenler nedir? bir, iki, dört, öyle değil mi? üç de var. üç, dört, altı hocam, sekiz, on iki, yirmi dört, kırk sekiz. Hocam elli yediye bakıyorum. Tek tek incelememe gerek yok. Hocam beş, yedi daha on iki. Yani üçe tam olarak bölünebiliyor. Bunun bölenlerinde bir, üç. Bak hemen ortak olan bir tane yakaladığım için devam ediyorum. Ortak bölenleri olduğunda bunlar aralarında asaldır diyemem. Aynı şekilde yirmi yedi ve kırk beşe bakıyorum. İkisi de üçe bölünebilir hocam. yirmi yedi de üçe bölünebiliyor. kırk beş de üçe bölünebiliyor. Bir sayısı dışında başka ortak bölenleri var. O nedenle bu da aralarında asal olamaz. elli iki ve otuz dokuzda da yine benzer şekilde ortak bölenleri olduğu için bunlar aralarında asal değillerdir. Gayet A şıkkında aralarında asal olduğu görülüyor.
Şimdi soru ikiye bakıyorum. A ve B sayıları asal çarpanlar algoritması verilmişti. Buna göre A artı B'nin toplamının kaç olduğunu soruyor bize. Şimdi ne yapacağız bu sorularda? Şöyle düşün. Hemen basitçe aklıma getiriyorum. Hocam altıyı asal çarpanlarına ayırsam ne yaparım? altıyı ikiye bölerim üç, üçü üçe bölerim bir. Hocam bir ile üçü çarpsam üç, üç ile ikiyi çarpsam altı. Yani ne yapıyorum? Yukarı sola, yukarı sola çarparak gidiyorum. Şimdi hocam bakalım. Şimdi bir, beş. O halde burası beş olacak. Hocam beş, üç, on beş olacak. on beş, iki, otuz olacak. otuz ile ikiyi çarparsam altmış olacak. altmış ile ikiyi çarpacağım yüz yirmi. yüz yirmi ile ikiyi çarpacağım iki yüz kırk olacak hocam. Kalemin rengini değiştirip devam ediyorum. Hocam bir ile beşi çarparsam beş. beş ile üçü çarparsam on beş. on beş ile ikiyi çarparsam otuz. otuz ile ikiyi çarparsam altmış. altmış ikiyi çarparsam yüz yirmi. yüz yirmi iki ile çarparsam iki yüz kırk. Gerçekten ikisi de aynı olabilir mi diye bakmak istiyorum. Ki bakmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynısı geliyor. Ama sadece bakın şuraya dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bütün harfler farklı ilerlemiyor. Dolayısıyla ne yapmayacağız? Acele etmeyeceğiz. Şimdi siliyorum. Şuna dikkat çekmek istiyorum. Bakacaksınız arkadaşlar. Sınav anında böyle galeyana gelmeyeceksiniz. Hocam bak burada H harfi var. Burada da H harfi var. O zaman buralarda sayılar aynı kalmış. Ne demek istiyorsun yani hocam bak. beş ile biri çarpmışsın beş ya. Bak bu H olduğu için burada beş sabit kalacak. Daha sonra beş ile ikiyi çarpmışım hocam. Çünkü burada harf değişiyor ya, G'den H'ye bir geçiş var. Harfler değiştiği zaman bulunan çarpım sonuçları da farklı olacak. O zaman beş ile ikiyi çarparsam on hocam. on ile ikiyi çarparsam yirmi olur hocam. yirmi ile ikiyi çarptığımda kırk. kırk ile ikiyi çarptığımda ise seksen olacaktır. Şimdi aşağıya indiğim zaman tekrardan e, sol taraftaki işleme bakalım. Hocam beş ile biri çarparsan beş olur. beş ile üçü çarparsan on beş olur. Ama hocam şuna dikkat eder misin lütfen? Ne diyor? Burada E, E, E. Yani bu şu anlama geliyor. on beş yukarıya devretmiş bir süre. on beş, on beş. Aa hocam artık C'ye geçiyor. Farklı bir harfe geçtiği için ben sağdan çarpmamı yapabilirim. beş kere on beş kere iki hocam otuz olur. otuz kere iki altmış olur. Bakın A ve B'leri farklı farklı bulabildik. Dolayısıyla A sayısını altmış, B sayısını ise seksen olarak bulmam üzerine A artı B ifadesi için altmış artı seksen derim. Hocam bu neye eşit olacaktır? yüz kırka. Şıklarıma baktığım zaman var mı? Olmaz olur mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan ne yaptık? on puanı kaptık. Yukarıdan da on puan almıştık zaten. Şimdi Geçelim üçüncü sorumuza. Burada da yine EBOB EKOK'lar vermiş. EBOB A B'nin beşe, EKOK A B'nin ise yetmişe eşit olmuş. Bu eşitliklere göre A çarpı B kaçtır demiş. Değerli arkadaşlar bakın bu notu size vermiştim. Tekrardan ifade etmek istiyorum. Hemen kalemin rengini değiştirip yazıyorum. Ee, ne diyeceğim? Aynı iki sayının aynı iki sayının aynı iki dediğim A B A B değil mi? EBOB'un A B'nin EBOB'unu almışım. EKOK'un A B, A B'nin EKOK'unu almışım. Tamam mı? Burada sayıların aynı olduğu anlamına geliyor. A B sayılarının EBOB'unu almış. Daha sonra EKOK'unu almış. Aynı iki sayının EBOB ve EKOK'larının çarpımı bu iki sayının hocam çarpımlarına çarpımına eşittir. Hocam bu tanımı sen ikidir yazıyorsun. Herhalde çok önemli. Kesinlikle ve kesinlikle çok önemli. O nedenle sen de ne yapıyorsun? Sürekli görebileceğin bir yere bu ifadeyi yazıyorsun ve ara ara bu ifadeyi okuyorsun. Tamam mı? Hatta bir tane de sayısal örnek ver ki daha akılda kalıcı olsun diyelim ve yan tarafa geçelim. Hocam ne demiştik? Aynı iki sayının EBOB ve EKOK'larının çarpımı bu iki sayının çarpımına eşit olacak. Yani A çarpı B hocam aynı iki sayının çarpımı EBOB ve EKOK'larının çarpımına eşit. Yani beş ile yetmişin çarpımına eşit. Yani o halde hocam A çarpı B ne gelir burada? üç yüz elli gelir. Var mı şıklarda? Olmaz olur mu? Bak on puan daha kaptın. Geldim dördüncü soruma. Aşağıdaki gösterimlerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır diyor. Değerli arkadaşlar bilimsel gösterim üslü sayılarda önemlidir. Çok kolay ama çok karıştırılan bir kısımdır. Lütfen dikkat. Burada şey yazıyorum. Bak yine bir not veriyorum size. Bugün söylediğim gibi bol notlar içerecek dersimiz. O yüzden videoyu atlamak kendinize büyük bir ihanet olur. Lütfen atlamadan izleyelim. Virgül sola. Virgül sola kayınca ne oluyor? Bak iki yüz bir iken sayı yirmi virgül on yedi oluyor. bir virgül sola kaysa iki virgül sıfır on yedi oluyor. Virgül sola kayınca sayı küçülür. Üs büyür. Tamam mı? Diğer türlü tersine de gerçekliği sağlıyor. Tersine örneği de var. Yani demek oluyor ki virgül sağa kaydırdığım zaman sayı büyüyeceği gibi bu sefer üstünde ne yapılması gerekiyor? Küçültülmesi, eksiltilmesi gerekiyor. Hocam ben bu tanımın ikinci kısmını kendim yazabilirim. O halde biz soruyu çözmeye devam edelim. Şimdi yirmi bir, pardon iki yüz bir virgül yedi çarpı on üzeri on beş ifadesini Ne yapalım? Hepsini ikide mi eşitlesek ya da iki bin on yediye mi e, benzetsek? Nasıl yapalım? Ne diyorsunuz? Bence şöyle sıfır virgül iki bin on yediye getirelim ya. Birazcık uğraştıralım. Şu tanıma uygun olsun. Hocam şimdi ben sıfır virgül iki bin on yedi yazmak istiyorum ya. Sola o zaman bir, iki, üç kez virgülü kaydırmalıyım. Yani sıfır virgül iki yüz on yedi yazdığım zaman burada üç sıfır sola kayıp sayıyı küçülttüğüm için buradaki on üzeri eksi on beş ifadesine bir artı üç eklemeliyim. Bunun sonucunda da sıfır virgül iki yüz on yedi çarpı on üzeri eksi on beş artı üç daha ne yapar? Eksi on iki yapar hocam. Böyle bir sonuç bulurum. Benzer şekilde hocam bir virgülü kaydırdığım zaman sıfır virgül iki bin on yedi oluyor mu? O halde sıfır virgül iki bin on yedi. Şuraya iki yüz on yedi yazmışız. Yanlış yazmışız. iki bin on yedi. Şimdi güzel. Şurada aynı şekilde düzeltilmeli. Şimdi sıfır virgül iki bin on yedi dedim mi ben? Dedim. Dolayısıyla virgülü bir kez kaydırdığımız için üstü ne yapmalıyım? bir arttırmalıyım. Hocam eksi on beş artı bir dersin. Bu da sıfır virgül iki bin on yedi çarpı on üzeri eksi on dört olur. Hangisi farklıdır demiş. Şimdi belli değil. Çünkü iki tane farklı buldum. Diğerlerinin hangisiyle eşit olduğunu bilemem. Şimdi sıfır virgül iki yüz on yedi hocam şuraya bakabilirsin. sıfır virgül iki bin on yedi hocam on üzeri eksi on bire eşitmiş. Bak bir yerde hatamız var. Bir şuraya da bakalım. Hocam bir virgül kaydırdım, iki virgül kaydırdım, üç virgül kaydırdım, dört virgül kaydırmalıyım. Yani dört virgül kaydırdığımda sıfır virgül iki bin on yedi olur. Çarpı on üzeri e, dört tane virgül kayarsa artı dört eklerim. Ne olacaktır? Eksi on iki olacaktır. Ya şurada ya şurada bir hata var. Burada olmalı hatamız. Ki eksi on beş değil eksi on üçmüş arkadaşlar. Bakın dikkat etmelisiniz sınavda da. Hocam eksi on üçe bir eklersem eksi on iki olur. Baktığınız zaman sarı ile işaretleyebilirim. Bak sıfır virgül iki bin on yedi çarpı on üzeri eksi on iki. sıfır virgül iki bin on yedi çarpı on üzeri eksi on iki. sıfır virgül iki bin on yedi çarpı on üzeri eksi on iki. Ama C şıkkına baktığınız zaman sonuç farklı arkadaşlar. Dolayısıyla farklı olan C şıkkı olarak bulunup işaretleniyor. Lütfen sizler de bu tarz sorularda olabildiğince yavaş ve dikkati elden bırakmadan çözmeye çalışın. Doğru cevaplarla karşılaşacaksınız. Şimdi devam edelim beşinci sorumuzla. Çok sevdiğim bir soru tarzı, sizlerin e, hataları bol yaptığınız bir e, kısım. O nedenle birazcık dikkat edin buraya. E, üç üzeri iki x artı iki ifadesi yirmi yedi üzeri on iki eksi x ifadesini. Hocam ne tabanlar aynı ne üstler aynı. Ben ne yapacağım hiçbir şey anlamadım diyenler için tabanları benzetmeye çalışalım. Nasıl olacak? Hocam üç üzeri iki x artı iki ifadesi üç üzeri yirmi yediyi üçlü şekilde yazabilir miyim? Hocam üç üzeri üç olarak yazabilirim ben. O zaman on iki eksi x parantezin dışında kalsın. Şimdi buradan bir devam edelim. üç üzeri iki x artı iki ifadesi hocam üstün üstü çarpılır mıydı? Evet, doğru hatırlıyorsun. Eşittir diyelim. üç üzeri hocam otuz altı yapar. üç ile on iki çarparsam otuz altı eksi üç ile x'i çarparsam da eksi üç x olacak. Bak otuz altı eksi üç x oldu. Hocam tabanlar aynı oldu ya hani. E, tabanlar aynı ise üstlerin de aynı olması gerekir ki bu iki ifade birbirine eşit olsun. Çok güzel bir tespit. O zaman diyorum ki ben hocam iki x artı iki ifadesi otuz altı eksi üç x ifadesinin eşit olmalıdır. Ee, bunu da hatta şöyle gösteriyorum, tamam mı? Bak bu sarılar yukarıya taşındı. Altlar aynı. Bunları ellemiyorum. Sarı fosforlu gösterdiğim yerler iki x artı iki otuz altı eksi üç x'e eşit olmalı diyorum. Burada x'li ifadeler bir tarafa, sabit sayılar bir tarafa toplanacak olursa ne demiştim? Saygı kuralı var. Saygı kuralı ne derdi? Küçük olan büyüğünün yanına gidecek. Eksi üç x o zaman artı iki x'in yanına gitsin. iki x artı üç x ve eşittirin diğer tarafına geçince işaret değiştirdiğimizi unutmayalım. otuz altı kalsın, artı iki karşı eksi iki olarak geçti. üç x beş x mi olacak? beş x eşittir otuz dört oldu. X eşittir otuz dört bölü beş olabilir. Bir yerde hata var mı diye göz gezdirmek istiyorum. otuz altı eksi üç x doğru. iki x artı iki. Ee, işlemlerle ilgili bir problem yok. Ee, bu şekilde böyle kesirli bir ifade de gelebilir. Dilerseniz x yerine bunu yazabiliriz arkadaşlar. Ee, uğraştırıcı olur. İsteyenler deneyebilirler. Ee, tam sayı gelse daha güzel olurdu. Ama soru bu şekilde verilmiş. Hata var mı diye e, bakıyorum fakat herhangi bir hata gözükmüyor. O halde e, x'i bu şekilde rasyonel sayı olarak da bulabileceğinizi göz önünde bulundurarak sınavda eğer böyle bir sonuç bulursanız e, gerekli kontrollerinizi yapınız. E, eğer bir problem görmüyorsanız cevap bu şekilde de gelebilir. Dikkat edin lütfen. Şimdi altıncı soruma geldim. Klasik yine bir EBOB EKOK sorusu. E, ağırlıkları verilen iki çuval farklı pirinçlerin birbirine karıştırılmadan eşit ağırlıkta çuvallara bölünecektir. Burada iki tane büyük farklı ağırlıklarda çuvallar var. Bunlar eşit ağırlıklara sahip birbirine karıştırılmayacak şekilde yeni çuvallara eklenilmek isteniyor. Hocam Büyükten küçüğe gidiyorsam, büyükten küçüğe, küçük parçalara, bütünden parçalara. A, EBOB o zaman önce EBOB istediğini anlamalıyım. O halde ne yapalım? Şurada asal çarpanlar algoritması yönteminden faydalanarak ortak bölenlerini bulmaya çalışalım. Şimdi en az çuvala ihtiyaç duyabilmem için bu ortak bulduğum çuvallar ikisini ortak bölen en büyük sayı olmalı ki en az sayıda çuval kullanarak bunları eşit olarak paylaştırayım. Dolayısıyla hemen şöyle çizgimi çekiyorum ve bölme işlemimi yapıyorum. Hocam otuz beş ve kırk dokuz kaça bölünürler? E, dilersek öncelikle ikisini de bir beşe bölelim hadi. Hocam beşe bölersek ne olur? Burası yedi olur. Burası kırk dokuz olarak kalır. Hocam yediye bölsek, aa bak buna yıldız atmalısın. İkisini aynı anda bölüyor. bir, kırk dokuz. Hocam aa pardon yedi olacak şurası. Tekrar yediye böldüğümde bir. Buraya neden yıldız atmadım? Çünkü artık ortak bölüm yok. Sadece yediyi yediye bölebildim. bir. O nedenle EBOB'um ne olacak burada? En büyük ortak bölenim. Hocam otuz beş ve kırk dokuz sayıları için yedi olacak. Yani otuz beş ve kırk dokuzu bölen en büyük sayı yediymiş. Bana diyor ki bu iş için en az kaç torbaya ihtiyaç var? O zaman otuz beş kiloyu yedi kiloluk çuvallara koyarsam ya da yedi e, kilolar olarak çuvallayacak olursam beş tane çuvala ihtiyaç duyarım. otuz beş yapar sıfır. O halde burada beş torba diyelim. Ya da çuval mı demiş? beş çuval diyebiliriz. Ee, yan tarafa geçtiğim zaman kırk dokuz kiloluk bir pirincim var. Ben bunu yedişer kiloluk paketlemeler yaparsam eğer yedi tane torbaya, yedi tane çuvala ihtiyaç duyarım. yedi çuval. Bana neyi sormuş? Bu için en az kaç çuvala ihtiyacım vardır? on iki tane diye sonucumu bulabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorular sadece dikkat istiyor. Bildiğiniz şeyleri tekrar tekrar farklı farklı yönlerden soruyorlar bize. Şimdi burada da uzunlukları yüz yirmi metre ve yüz kırk metre olan iki farklı kumaş eşit uzunluklara parçalara ayrılacaktır. Buna göre en az kaç parça kumaş elde edilmiş olur? Hocam şimdi iki tane kumaş var ya elimde. Şöyle kabataslak çizeyim. Bunlar eşit uzunluklarda olacak şekilde en az sayıda parça elde etmek istediğimde ben bunları öyle güzel bölmeliyim ki elde ettiğim parçaların maksimum büyüklüklerde olacak şekilde ayarlayayım. Tamam mı? Bu sayede en az sayıda parçayı elde etmiş olabilirim. Tıpkı şurada olduğu gibi. Mesela örneğin burası on santimlik bir kumaş. Hocam ben bunu beş beş olarak böldüm. Burası da yirmi santimlik bir çuval.
Ya da kaç diyelim? yirmi beş diyelim. Hadi daha iyi olsun. Ortak bölenin beş olabilmesi adına. Bak beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş şeklinde ne yapabiliyorum? Parçalar ayırabiliyorum. Siz de bu, bu şekilde düşüneceksiniz. Şimdi gelelim asıl bizim sorumuzda istediği yönleriyle bu e, ifadeyi bir inceleyelim. Hocam birisi yüz yirmi metre, diğeri yüz kırk metre. Bunların en büyük ortak bölenlerine bakacağım. En büyük ortak bölenlerine istinaden kaçar parçaya böldüğümü bulabilirim. Şimdi yüz yirmi ve yüz kırk sayılarını yazdım ve çektim çizgimi. Hocam başlayalım. yüz yirmi ve iki yüz kırk ikiye bölünür. Hocam burası altmış, burası yetmiş olur. Bunlar yine ikiye bölünür. E, ne olacak? otuz olacak, otuz beş olacak. Hocam artık iki, ikisi de bölünmezler. Ortak bölüm olayı şimdilik yok. Kaça bölelim? E, ikiye bölünmeye devam edebiliyorum. Burası on beş olur. otuz beş aşağı insin hocam. Hocam ikisi de beşe bölünebiliyor. E, burası yedi, burası üç. Daha ortak bölen gelmez. üçe bölersin bir, yediye bölersin bir şeklinde gelir. O halde burada E B O B yüz yirmi ve yüz kırk sayıları için hocam ne dersin? iki kere iki dört, dört kere beş yirmidir. O halde ben bu e, farklı boyutlardaki kumaşları yirmişer santimlik şekilde ne yapabilirim? Parçalara ayıracağım. Bak şimdi yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi oldu mu? yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi hocam. Aynı şekilde aşağıyı da yüz kırk için hocam yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça olacaktı. Şuradaki fazlalığı silersek hepsi gidecek ama önemli değil. Çizeriz tekrardan. Hatta şöyle daha güzel çizebiliriz. Şu şekilde yedi parça olacak şekilde çizebiliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. A, pardon. Şöyle kısaltacağız şurayı. Ne taraftan başlıyorsak. yedi tane olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. E, kaçar parça elde ettiğimize bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hocam ne oldu? Birinden altı, birinden yedi parça elde ederek toplamda on üç parça elde ediyorum. Bu şekilde en az sayıda ortak eşit uzunluklarda kumaşlar elde edebilirim. Şimdi geldim sekizinci soruma. Oo, çok güzel, en sevdiğim üslü sayılarda çarpma. Hocam kuralları hatırlayalım. Sınav anındayız. Düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki üslü sayılarda çarpma yaparken ne öğrenmiştik? Tabanları aynı ise üsler toplanır. yirmi, yirmi, yirmi. Hepsinin tabanı aynı.
Biz bunu bak anlatırken ne diyorduk? Elmalar diyorduk. Hepsinde tabanlarını elma gibi düşünün. Hepsi e, kiraz gibi aynı olmalı. yirmi, yirmi, yirmi o zaman ortak paydalardan, ortak tabanlardan birini yaz. Hocam çarpım durumunda üstler toplanır. Al toplayalım. üç artı iki artı bir. Bölü diyorum hocam. Burada da tabanlar aynı. O halde ortak tabanlardan birini yaz. Üstleri topla. bir, iki, üç. Hocam üstleri topluyorum. beş, altı bölü. Hocam üstleri topluyorum. beş üzeri beş, altı. Hocam biz bir şey öğrenmiştik. Üslü sayılarda tabanlar ya da üstler aynıysa tabanlar birbirine bölünür şeklinde bir ifade görmüştük. Bakıyorum üstler eşit. O halde ortak bir üst yazıyorum. yirmi bölü beşi de bu şekilde parantez içerisinde gösteriyorum. Buradan hocam yirmi ile beş sadeleşir ise dört kalır. dört üzeri altı olur buradan da sonuç. Şıkları incelediğimde var mı? Hocam dört üzeri altı buldum ama şıklarda yok demeyeceksiniz. Siz bunu şıklara uygun şekilde dönüşümlere uğratacaksınız. Hocam ben dördü ikili olarak nasıl yazarım? iki üzeri iki olarak yazarsın ama altıyı unutmadan. Ayrıca bir şey biliyorsun sen, üssün üssü çarpılır. O halde iki ile altıyı çarparsam on iki olur. Şıklara baktım. A şıkkında bak buldum. Hemen geldim dokuzuncu soruya. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular zor değil. Hep bildiğiniz şeyler üzerinden farklı yönlerden sorular oluşturulmuş. Yoksa hepsi EBOB, EKOK ve üslüden başka bir şey yok gördüğünüz gibi. Ee, yukarıda verilen çarpım tablosuna göre işte şu geometrik şekillerin çarpımlarının sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ha, üç üzeri eksi bir ile üç üzeri sıfırı çarp. Hocam şurada kenarda bu işlemleri yapalım mı? Kafamız karışmasın, gel yapalım. üç üzeri eksi bir çarpı üç üzeri sıfır. Hocam tabanlar aynı ise üstler toplanır. Yani ne demek bu? üç üzeri eksi bir artı sıfırdan hocam üç üzeri eksi bir olur. Bu üç üzeri eksi bir nedir? Yıldızdır. Gel şuraya yaz. Yıldız üç üzeri eksi bir. Diğerine gelelim. Hocam üç üzeri eksi bir ile üç üzeri ikiyi çarpalım. Üçgeni bulabilmek için. üç üzeri eksi bir çarpı üç üzeri iki. Hocam tabanları aynı üstleri toplayalım. Eksi bir artı iki. Hocam üç üzeri bir geldi. O halde üçgen neymiş? Hocam üç üzeri birmiş. Devam ettiğim zaman şuraya devam edebilirim. Hocam üç üzeri eksi iki ile sıfırı toplar ise tabanları aynı olduğu için direkt üstleri toplayayım arkadaşlar. Bu da üç üzeri eksi iki gelecek. Yani buradan ne anlamalıyım? Kare üç üzeri eksi iki. En son üç üzeri eksi iki ile tabanları aynı hocam. Üstleri topluyorum. Artı ikiyi topladığım zaman üç üzeri sıfır olacak. Buradan ise yuvarlak üç üzeri sıfıra eşit olur. Yani bire eşit olur diyebilirim. Şimdi geliyorum. Yıldız, üçgen, kare ve dairenin yerlerine yazılması kaldı. üç, yıldız yerine üç üzeri eksi bir dedim. Çarpı üçgende üç üzeri artı bir bölü.
Aşağıya indiğim zaman e, kare yerinde ne vardı arkadaşlar? Hocam üç üzeri eksi iki bulmuştun çarpı e, daire yerinde ne buldum? üç üzeri sıfır buldum. Devam edelim. üç üzeri eksi bir çarpım durumunda tabanları aynı. üç üzeri eksi bir artı bir hocam. Paydaya bakıyorum. üç üzeri eksi iki hocam tabanlar aynı, üstleri topla sıfır. E, burada eksi bir artı bir daha sıfır olacak hocam. üç üzeri sıfır bölü üç üzeri eksi iki oldu. Hocam üç üzeri sıfır bire eşittir. üç üzeri eksi iki. Ya şıklarda böyle bir şey yok. E sen bir şey biliyorsun. Şuradaki eksi ikiyi şöyle düşünebilirsin. bir bölü üç üzeri ortak üst gibi. Aa hocam biz bir şey öğrenmiştik. Eğer üstte eksi var ise şuraya tekrar yazıyorum. bir bölü üç üzeri eksi iki. Buradaki eksinin görevi takla attırmaktı. Taklacıydı bu. Taklacı ne demek? Tabandakini üste, üsttekini tabana. Yani payı paydaya, paydayı paya gönderecek. üç yukarı çıkacak. Bu eksi görevini yaptı mı? Artıya dönüşecek artık. Eksiyle işim bitti. üç bölü bir değil de üç üzeri iki de diyebilirim. bir çünkü burada önemsiz gizli bir dediğimiz muhabbetten. Cevap üç üzeri iki olarak bulunur. Şimdi geldik son sorumuz, yine kesir, üslü, rasyonel her şey var. İfadesinin sonucunu bulunuz demiş. Hocam öncelikle şunu duymak istiyorum ya da söylemek istiyorum diyeceksiniz. iki var. Parantezin dışında çift bir sayı var ise hocam buradaki eksiye bay bay. Hemen, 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 hemen gönder. İşi ne kadar pratikleştirirsen, kolaylaştırırsan doğru sonuca o kadar rahat olur, ulaşırsın. Hocam bir bölü üç üzeri buradaki iki gitti. Şimdi üstün üstü ne yapılır? Çarpılır hocam. Eksi üç ile ikiyi çarparsam eksi altı olur hocam. Dursun. Çok güzel. Hocam bir bölü üç üzeri eksi altı. Bu eksinin görevini için ne söylemiştin hocam? Ben hatırlıyorum. Biraz önce bahsettik sanki. Ne dedik? Taklacı. Bunları yer değiştirecek. Takla attıracak. Yani üç yukarı çıkacak. bir aşağı inecek. Bunlar takla attı. Bu görevini yaptı. Bay bay. Artıya dönüştü. Öyle yağma yok. Her şeyin bir bedeli var. Eğer sen bunları yer değiştirirsen ben de senin eksini artı yaparım diyoruz. Yapalım o halde, problem değil diyor. Bunu kabul edecek. Yapacak bir şey yok. Şimdi hocam paydaya bir yazmanın bir esprisi var mı? Yok. O halde bu biri görmeyelim. Öğretmenimiz de böyle bırakmanızı istemez. Diyeceksiniz ki hocam üç üzeri altıdır cevap. Bu kadar. Eğer bunları bu şekilde yaparsanız arkadaşlar hiçbir problem yaşamadan göğsünüzü gere gere bu sınavdan yüz alırsınız.